Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dışarı çıkacağız. Kar topu oynayacağız. Oraya doğru tut. Kamera. Ben hemen botlarımı giyeyim, çıkacağız. Bir tane de arkadaşım gelecek. Bir saniye. Bir tane arkadaşım gelecek arkadaşlar. Oğlum botları giymek eziyetmiş. Arkadaşlar bunları giymek eziyet ya. Bot. Allah eziyet. Evet arkadaşlar, bir tane de kızağımız var. Onu da alacağız arkadaşlar. Kızağımız arkadaşlar. Onu da alacağız. Evet arkadaşlar, kızağımızı aldıktan sonra kaymaya veya kartop oynamaya geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar şurada yer buz tutmuş. Bakın. Şurası buz tutmuş. Sadece buraları buz tutmuş. Gece -7 dereceydi.
Sadece oralar.
Sadece oralar değilmiş. Evet. Bu bayağı ses çıkarıyor. O yüzden elimde taşıyorum. Evet, gideceğiz böyle. Ben bir tane daha kişiyi aradım. Açmadı. Bir tane arkadaşımı daha aradım. Açmadı. Doruk'u aradım, açmadı. Ama şimdi gideceğiz. Kayacağız, gideceğiz. Oynayacağız. Bakalım burası buz mu?
Aslında ben önceden çıkacaktım bakın. Güneş çıktı. Anne bu ağlıyor diye neymiş eline cetvelle vurmuş. Ağlıyor diye çıkmama izin vermedi. Aslında daha fazla kar olacaktı her yer. Ama bakın araba mesela full kar. Burası da full kar olacaktı. Bakın mesela araba. Dur bir ya. Bakın arabanın şurasında buz olmuş. Bakın arabanın kar kalınlığı aha bu kadar. Yani bakın şu kadar falan. Benim parmaklarım bu kadar. Araba bayağı bir kalın. Bakar mısınız? Hayır. Telefon kar oldu. Evet. Şöyle. Atalım. Arkadaşlar burada bir tane araba var.
Atma.
Ya oyun ya, eğlence ya. Arkadaşlar bu hiçbir şeyden anlamıyor. Hiçbir şeyden anlamadığı için. Bakın. Hayır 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 hayır. Gel. Arkadaşlar bakın. Öyle bir yer, şey hazırladım ki. O ölecek. Evet, fakeledim. Hayır. Atamadım. Ya olmuyor. Evet, gidelim. Çek beni.
Hayır.
Ben dün seni çekmiştim, çek. Atmış var mı? Çek.
Anlamıyor.
Ben seni dün çekmiştim. Çek ya hadi. Bana bakma.
Hı?
Bana bak, önümü çekeceğim. Nereye gidiyorsun oğlum?
Buraya.
Evet. Oh, yavaş. Hadi.
Tamam abi. Dur bırak. Evet çek. Al. Arkadaşlar şöyle çok tehlikeli bir yer var. Ve ben buradan aşağı şaka yaptım, atlamayacağım tabii ki de. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar bu video biraz uzun bir video olacak. Sessiz olacak. Evet kamera sallanabilir. Çünkü yürüyorum. Evet arkadaşlar şuralara bak. Ben normalde onu burada bekliyor olacaktım. O gelmedi. Burada bekliyorum ben. Ve o hala gelmedi. Gel bakalım. Biraz şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Köye kar yağdı. Ama benim annem izin vermediği için ben biraz daha geç çıktım. Geç çıktığım için karlar erimiş. Aa bakın bakın bakın. Aha buz sarkıtı. Allah'ı yiyeceğim. Hayır. Aha. Bakın. Yükseklerde daha fazla var da. Onlara boyum yetmez. Arkadaşlar bu sarkıtlar su ihtiyacınızı gideriyor. Ama ben çok bilmediğim için bir dakika. Ağzımı aç. Ben çok bilmediğim için yalan söylemiyorum. Videoda duyduğum gibi su ihtiyacını sağlıyordu. Karlar da aslında öyle de. Ama karları eritip verseniz daha iyi. Şu kardan gelsene ya. Evet bakın şu buzlar mesela daha iyi. Gidelim. Bakalım buz var. Arkadaşlar hava sıcak olduğu için buzlar erimiş de olabilir. İnşallah şöyle bir kar fırtınası çıkar. Okullar falan tatil olur bütün ülkede ya da dünyada. Kar yağarsa çok iyi olacak. Ama kar yağmazsa biraz daha kötü. Bu arada videoyu uzatacağım. Zamanı olanlar izlesin sadece. Arkadaşlar şurada da bir tane var. Kırıldı.
Bugün ben böyleyim. Hiç uyumlu bir pantolon ve mont değil de. İşte. Arkadaşlar. Bakın şuraya. Şuraya, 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 şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Geliyor gelmekte olan. Bakın. Evet, çok kötü bir çekim oldu. Şuraya atlayasım var da. Ne yapıyorsun? Sence ne yapıyorum? Hayır, video. Video. Canlı yayın olsa hiç kimse girmez ki.
Ha?
Canlı yayın olsa hiç kimse girmez ki. <laughs> Ya dur ya, ver ya. Ne güçsüz bir çocuksun sen ya. Evet, ben çok konuşmayacağım. Aga ben Doruk'u aradım.
Hı.
Abisi açtı. Ay, ilk Doruk açtı. Sonra dedim çıkalım dedim. Ondan sonra annem izin vermiyor dedim. İzin vermiyordu. Sonra tekrar aradım, abisi açtı. Niye arayıp duruyorsun dedi. Evde uyuyan kişiler var dedi. Ben de sonra kapattım. Şimdi nereye gideceğiz?
Olsa ya.
Neden?
Oğlum kartopu atmayacağız mı arabalara?
Atak mı?
Atmayacağız mı?
Bilmem, daha güzel bir yerden atmıyor.
Olabilir.
Daha gizli.
Ama en çok kar orada var.
O da var.
Halı sahada bu arada kızakla kayabiliriz.
Nereden?
Çekebiliriz.
Büyük halı gidelim mi?
Ha?
Büyük halı sahaya.
Niye?
Gidek mi, orada çok kar vardır. Çok iyi de kayılır.
Hı.
He?
Olabilir. Ellerim iki kat büyüdü.
<laughs>
İçinde de ya. Arabalara, kamyonlara kar topu atmak çok eğlenceli ya.
Harbiden. Az sonra görürsünüz. Ömer. Sen atmayacaksın, tamam mı?
Ne?
Kar topu. Arkadaşlar sakın yapmayın. Sizi dövebilirler ha.
Kaç abone
<laughs> 7.
Kim?
Aa, abone ve like. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmazsanız beni çok kırmış olursunuz.
Evet baba. Bak.
Yerden atak mı?
Buradan mı?
Hayır. O köşeden.
Abiye durup niye atıyorsunuz derse. Ya elinde sonunda diyecek de. Olur, fark etmez. Aga burada bayağı bir kar var ha. Bakın. Baksana. Aa, ön tarafı kurumuş. Ay. Ah. Allah belasını versin. Aha bakın halı. Ay halı saha çok şey değilmiş ya. Ben olsaydı derin sanıyordum. Oha, buz sarkıtına bak. Boruda.
Alacak abi.
İstersen al. Alma çabaları sürüyor. Aldı. Ye.
Abi beni çek, beni çek.
Temiz oğlum, kar suyu. Sen Hayır ya.
Dur dur. Dur. Ha?
Aha bembeyaz. Ben simsiyah olmasını bekliyordum. Ama bembeyaz çıktı. Ya bu nasıl? Ömer çeksene be. Bak bak. Gördün mü?
Oraya basma ölmüş, oraya basma, oraya basma. Buradan olur.
Abi. Kapat artık. Al. Kapat.
Göstermiyor.
Kapatmayacağım tabii ki de. Durduracağım. Görüşürüz.